Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız 2020 Ford Puma. Geri görüş kamera montajı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kameramızı buraya montaj ettik. Özellik aktivasyonu yaptık. Kumandadan iki basmada korna sesimiz, giderken kapıların kilitlenmesi, alarm aktivasyonu, uzun far aktivasyonu, yani kısaca uzun far asistanı diyebiliriz.
Beşiktaş'ın da yer alacağı 2021-2022 sezonu Şampiyonlar Ligi grup aşamasının
Araç ayarları, alarm sistemi,
yapılacak. Saat 18'de
kilitler, giderken otomatik kilitleme, korna sesli bildirim,
Galatasaray berabere kaldığı ilk maçın rövanşında bu akşam
uzun far asistanı,
ağırlayacak. Mücadele saat başlayacak.
geri görüş
Fenerbahçe'de ayrıldığı ilk maçın
kameramız orijinal ekranında. Park sensörlerimiz burada orijinal bir şekilde çalışmakta. Araç sağa veya sola döndüğünde ibreler de döner arkadaşlar.
Sivasspor müsabakaları yapılacak.
USB'den video oynatmamız.
Dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de daha yüksek.
Videonun sonunda uzun far asistanının işaretini de göstereceğim arkadaşlar. Gündüz olduğu için otomatik farlar devre dışı kaldığı için videonun sonunda göstereceğim. Evet arkadaşlar, kapalı alandayız. Gördüğünüz gibi uzun far asistanının işareti de geldi. Farlarımız yanıyor. Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.